Arkadaşlar merhaba. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S kurs ve yayınları Gazi Hoca. Bu videoda E K P S iki bin yirmi altıya ön lisans seviyesinde katılacak, genel görme işitme ön lisans seviyesinde katılacak yaklaşık olarak yirmi bir bin arkadaş için bizim on yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde başlayıp yirmi üç Şubat iki bin yirmi altı tarihine kadar devam edecek olan online kurslarımız hakkında temel bilgilendirme yapacağız. Online kurslarımızın ön lisans, genel görme işitme ön lisans Şubat grupları on yedi Şubat'tan itibaren derslere başlayacak. on yedi Şubat altı Haziran arası matematik, Türkçe, tarih derslerini baştan sona ön lisans seviyesinde konu anlatımlarını bir kere tamamlayacağız. Derslerimiz pazar, salı, çarşamba akşamları yirmi ile yirmi iki arası olacak. sekiz ile on arası. İkişer saat ders yapacağız. Bu dersler Zoom üzerinden yapılacak. Canlı derslerimiz olacak. Ders anında öğretmen sizlere soru sorabilecek. Siz öğrencilere, öğretmenlere soru sorabileceğiniz. Bu dersler ertesi günü kocakafa nokta com nokta tr internet sayfamıza yüklenecek. Siz salı günü Türkçe dersini kaçırdığında, salı günü Türkçe dersini kaçırdığınızda tekrar e, ertesi gün sabah veya bir sonraki gün o dersi tekrar tekrar izleyebileceksiniz. altı Haziran'dan sonra temel derslerimiz, ana derslerimiz bir Eylül iki bin yirmi beş tarihinde başlayacak. bir Mart iki bin yirmi altıya kadar hafta içi beş gün matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık olarak beş farklı öğretmen lisans, ön lisans seviyesinde konu anlatımlarını bir Mart'a kadar devam edebilecek beş farklı branşta öğretmenle beraber. bir Mart'tan yirmi üç Nisan iki bin yirmi altıya kadar ise cumartesi, pazar dahil yedi gün genel tekrar ve soru çözüm derslerine başlayacağız ve sınavın olduğu perşembe gününe kadar derslerimiz devam edecek. Bu gruplarda ön lisans seviyesindeki öğrencileri ilk dört yüzlü sayılara düşürmek temel hedefimiz. Ocak iki bin yirmi altıdan sonra altı tane Türkiye geneli online deneme sınavı uygulayacağız. Bununla beraber kayıt olan her arkadaşımıza iki bin yirmi altı baskı, beşli ön lisans, genel görme işitme ön lisans konu anlatımlı soru bankamız, beşli çözümlü soru bankamız, beşli çözüm soru bankamız, yirmi dörtlü ön lisans deneme sınavımız, genel kültür bir tık deneme e, soru bankamız ve güncel bilgiler kitaplarımızdan oluşan setimizi ücretsiz olarak tüm arkadaşlarımıza iki bin yirmi altı baskılı olarak veriyoruz. Bununla beraber WhatsApp gruplarımızda yedi gün yirmi dört saat sizden gelen her türlü soruyu çözüyoruz. Bizler ön lisanstan bu sınava hazırlanan her arkadaşı ilk dört yüzlü sayılara koymak için elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz. Online gruplarımızda, on yedi Şubat gruplarımızda otuz bir Ocak akşamına kadar erken kayıt indirimimiz var. O tarihe kadar bizi online kurslar arayan her arkadaşa elimizden geldiği kadar tüm desteği sunuyoruz. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz Gazi Hoca.